Müyesser Yıldız, hukukta çare tükenmez. Tahliye edemiyoruz, refakatçi verelim. Geçen hafta cezaevinde beyin kanseri olan bir mahkumun durumunu anlattık. Bu mahkum eski bir tuğgeneral. Üç kez ameliyat edildi ama iyileşmek yerine durumu daha da ağırlaştı. Sonunda adli tıba gönderildi. Tetkikleri için yatırıldığı hastane koğuşunda ciğerlerini üşütüp iki kez entübe edildi. Nihayetinde bir buçuk aylık takibin sonunda Adli Tıp üçüncü İhtisas Kurulu infazının üç ay süreyle ertelenmesi, yani üç aylığına tahliye edilmesi yönünde oy birliğiyle görüş bildirdi. Ancak söz konusu mahkumu ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptıran mahkeme, evvela Terörle Mücadele Şubesi'ne yazı yazıp mahkum hakkında toplum araştırması yapılmasını istedi. Polisin beş gün sonra gönderdiği cevapta bu kişiye verilen cezalar sıralandıktan sonra FETÖ-P D Y silahlı terör örgütünün günümüzde hala aktif olarak faaliyetlerini yürüttüğü kaydedilip bundan dolayı karar ve takdirin mahkeme tarafından verilmesinin daha uygun olacağı bildirildi. Söz konusu cevabın ardından mahkeme dosyayı görüştü. Savcı da adli tıbbın raporu doğrultusunda üç ay süreyle cezasının infazının ertelenmesi yönünde mütalaa sunduğu halde mahkemeden oy birliğiyle şu karar çıktı. İl Emniyet Müdürlüğü Tem Şube Müdürlüğü'nce örgütün aktif olarak faaliyetlerini yürüttüğünün bildirilmesi üzerine maruz kaldığı ağır bir hastalık sebebiyle de olsa hüküm özlü sanığın adli kontrol tedbiriyle serbest bırakılmasının toplum güvenliği bakımından ağır ve somut bir tehlike oluşturacağı anlaşılmakla adı geçen sanık hakkında herhangi bir adli kontrol tedbiri uygulanmasına takdiren yer olmadığına ve hükmen tutukluluk halinin devamına. Olayın bir de söz konusu karara bir üst mahkeme nezdinde itiraz ve Anayasa Mahkemesi boyutu var, bugün onu aktaracağız. Mahkumun avukatı adli tıptaki tetkikler devam ederken Anayasa Mahkemesi'ne başvurup tedbir kararı alınmasını istemişti. Anayasa Mahkemesi'nin bu başvuruya cevabı tam da mahkemenin adli tıp raporuna rağmen verdiği tutukluluk halinin devamı kararının tebliğ edildiği gün avukatın eline ulaştı. Cevap özetle şöyleydi. Başvurucunun halen yoğun bakım ünitesinde takip ve tedavisinin sürdüğü görülmüştür. Ayrıca İstanbul Adli Tıp Kurumu üçüncü İhtisas Kurulu Başkanlığı'nın on iki Eylül iki bin iki tarihli raporunda başvurucunun hastane şartlarında takip ve tedavisine devam edilmesi gerektiğinden üç ay süreli cezasının infazının tehirinin uygun olduğunun bildirildiği, bu doğrultuda cezanın infazının tehiri işlemlerinin başlatıldığı anlaşılmıştır. Söz konusu bilgiler ışığında başvurucunun hastanede tedavisinin sürdürüldüğü ve cezasının tehiri işlemlerinin başlatıldığı dikkate alındığında bu aşamada tutukluluk halinin sonlandırılması yönünde tedbir kararı verilmesine gerek olmadığı sonucuna varılmıştır.
Ama belirttiğimiz gibi mahkeme infazın tehirine değil devamına karar vermişti. Avukat aynı gün hem bir üst mahkemeye itirazda bulundu hem de mahkeme kararıyla birlikte bir kez daha Anayasa Mahkemesi'ne başvurup tahliye edilmesi yönünde tedbir kararı verilmesini istedi. Anayasa Mahkemesi'ne yapılan başvuruda sağlık durumunun ciddiyetinin tıbbi raporlarla sabit olmasına rağmen tahliye edilmemesinin yaşam hakkının, kötü muamele yasağının, kişi hürriyeti ve güvenliği hakkının ihlali olduğu vurgulandı. İlgili mahkemenin tutukluluğa devam kararıyla ilgili bir üst mahkemeye yapılan itirazın sonucu hakkında avukata herhangi bir bilgi ulaşmazken Anayasa Mahkemesi'nden cevap geldi. Cevapta uzun uzun mahkumun sağlık durumu, adli tıp süreci, adli tıptan çıkan karar ve polisten gelen cevabın ardından mahkemenin tutukluluğa devam demesi anlatılırken şu bilgiye yer verildi. Anılan karara yapılan itiraz nokta nokta Ağır Ceza Mahkemesi'nce yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi iki tarihinde kesin olarak reddedilmiştir. Böylece avukat bir üst mahkemeye yaptığı itirazın sonucunu Anayasa Mahkemesi'nin cevabından öğrenmiş oldu. Anayasa Mahkemesi'nin kararına dönelim. Yine uzun uzun tedbir kararı ile ilgili anayasa ve kanun maddelerinden söz edildikten sonra şöyle denildi. Tutukluluk halinin devam etmesinin yaşamına ya da maddi veya manevi bütünlüğüne yönelik ciddi bir tehlike oluşturduğu söylenemez. Bu noktada anayasanın hükümlü tutuklu bir kimsenin sağlık gerekçesiyle serbest bırakılması için genel bir zorunluluk getirmediği hususu da tekrar edilmelidir. Açıklanan gerekçelerle başvurucunun tahliyesinin sağlanmasına yönelik tedbir talebinin bu aşamada reddine karar vermek gerekmiştir. Devamında ise şu tespitlere yer verildi. Hastalığın zamanla ilerleyebileceği ve devam eden süreçte bir başkasının yardımı olmadan zorunlu ihtiyaçlarını karşılayamaz bir duruma gelebileceği ihtimali gözden uzak tutulmamalıdır. Bu nedenlerle başvurucunun yaşamının maddi ve manevi bütünlüğünün korunması için hastalığın gerektirdiği sağlık hizmetinin sağlanması ve bu tedavinin devam etmesi önemlidir. Ayrıca mevcut sağlık durumu devam ettiği sürece sağlık durumuna uygun olarak sağlık kuruluşunda bulundurulmaya devam edilmesi gerekir. Ardından da nihai takdir yetkisi ilgili Cumhuriyet Başsavcılığı, cezaevi yetkilileri, ilgili Ağır Ceza Mahkemesi ve Bölge Adliye Mahkemesi'ne ait olmak üzere şöyle bir çözüm önerildi. Başvurucu hakkında yoğun bir tıbbi tedavi sürecinin devam ettiği ve bu süreçte özellikle aile bireylerinin ilgi ve desteğine ihtiyaç duyduğu açıktır. Bu nedenle mevcut sağlık durumu devam ettiği sürece başvurucunun hastalığının gerektirdiği sağlık hizmetinin verilebileceği bir sağlık kuruluşunda tedavisinin devamının ve tedavi sürecinde tıbbi kurallara ve güvenlik koşullarına uygun olarak aile bireyleriyle görüşmesinin sağlanmasının ve aile bireyleri içinden refakatçi bulundurulmasına izin verilmesinin maddi ve manevi varlığının korunması bakımından gerekli olduğu kanaatine varılmıştır. Görüldüğü üzere hukukta çare tükenmiyor. Bu yaratıcı çözümün yorumunu objektif hukukçulara bırakıp Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın bütün Türkiye kamuoyuna yaptığı bir duyuruyu hatırlatalım.
Tutuklu ve hükümlülerin devlete emanet olduğunu vurgulayan Bozdağ'ın duyurusu şuydu. Şimdi önümüzdeki günlerde hasta tutuklu ve hükümlülerle ilgili yeni çalışmaları yapma kararı aldık. Çünkü bu düzenlemeleri mevcut infaz kanunumuzda ve diğer yasalardaki düzenlemeleri acaba daha insani esaslara göre nasıl düzenleriz, bunu Adalet Bakanlığı olarak çalışıyoruz. Cezaevinde hastalığı sebebiyle kalamayacak durumda olanlarla ilgili şimdi bir düzenlememiz var. Ama bu düzenlemenin işleyişinde de sıkıntılar olduğunu çok yakından görüyoruz. O yüzden bu sıkıntıları tamamen kaldıracak, hiç olmazsa minimize edecek bir adımı atma konusunda da kararlıyız. Çalışıyoruz, çalışmalarımız nihayete erdiği zaman biz bunun detaylarını kamuoyuyla paylaşacağız ve bu adımın atılması konusunda hazırlıklarımızı Türkiye Büyük Millet Meclisi, AK Parti grubu, Cumhur İttifakı grubuna da taslak olarak aktaracağımızı ifade etmek isterim. Bozdağ'ın bu sözlerinin üzerinden tam yetmiş beş gün geçti ama çalışmadan ses seda yok. Meclisin ilk gündemi ise sansür yasası oldu. Demek ki sadece medyaya değil tüm topluma sansür getirilmesi yaşam hakkından daha önemli ve öncelikliymiş. Müyesser Yıldız.